Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün yine hamilelere özel Hamileyiz Yürüyoruz egzersiz. Evet, bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. Hem yürüyoruz hem egzersiz yapıyoruz. Hem farklı ekipmanlar kullanıyoruz. Vücudumuzu biraz şaşırtıyoruz yürürken. Aa, bu da ne diyoruz? Bir ağırlığı elimize alacağız bugün. Su şişesi de olabilir. Yarımlık su şişelerinden ya da yarımlık 1 kiloluk ağırlıklardan olabilir ama 2-3 kiloyu kesinlikle önermiyorum. Çok fazla gelir. Zorlanmaya hiç gerek yok. Yürüyeceğiz. Daha yolumuz uzun. Devam edeceğiz. Ben karnıma topu koyuyorum ve ağırlıklarımı da alarak hızlı bir şekilde egzersizimize başlıyoruz. Evet, burada şimdi kollarımı bu şekilde kaldırıp indirerek ve göreceksiniz ki adım sayarımız daha fazla adım atacak. Çünkü bileklerimiz de güçleniyor bu arada ağırlıkla çalıştığımızda. Her zaman söylüyorum, kendimizi şaşırtmaya devam edeceğiz. Vücudumuzu, bedenimizi aynı hareketlerde sabit kalmayalım. Hem yeni hareketler hem yeni ne diyeyim, benim anlattığım şeylerden yeni şeyler öğrenerek hayatınıza renk katabilirsiniz. Çünkü uzun sürenin bir tecrübesi var. Hamilelik süreci, doğum süreci ve doğum sonrası. Bu sebepten ne yapmanız gerekiyor, nasıl hareket etmeniz gerekiyor, hangi şartlarda hareket etmek gerekiyor, bu çok önemli. O yüzden ben de sizlere bunu elimden geldiğince videolarda anlatmaya ve göstermeye çalışıyorum. Şimdi yanlarda bacaklarımı şöyle bir yanlara silkeleyeyim. Ağırlıklarımı da hafif hafif aşağı indiriyorum. Yanlara silkeleyerek dümdüz açmıyorum. Dizimi büküp hafifçe yana tekme atar gibi. Şimdi biraz da kolları kaldırdım. Burada yürüyüş ağırlıklı gideceğiz tabii ki. Kol çalışmayı sevmiyorsunuz ama ben ısrarla çalıştırıyorum. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Biliyorsunuz ki kol egzersizleri hep arka plana itiliyor. Doğum sonrasında da ah hocam vah hocam deniyor. Bunu arka plana itmemek için ben de ne yapıyorum? Yürüyüşle kol hareketlerini birleştiriyorum. Şimdi olduğumuz yerde sanki elimizde bir poşet var, ağırlık var. Marketten geliyoruz. Kaldır indir. Öne adım atıyorum. Geriye. Öne. Geriye. Öne. Poşeti kaldırıp indirmeye devam. Hayal gücümüzü kullanalım.
Çok iyi. Devam edin. Yürüyüş ağırlıklı söylediğim gibi. Sadece kol değil. Ama bütün vücudumuzu sağlam hissedeceğiz. Kendimizi egzersiz sonrasında çok çok iyi hissedeceğiz. Son kez. Yürüyüşlerde biliyorsunuz durmak yok. Kollarımı serbest bırakıyorum. Yine adım atmaya devam. Ağırlıkları elimizde tutalım ki böyle biraz güçlensin kollarımız. Omuzları bir tık geri aldım. Biliyorum hemen öne düşüyor karnımız büyüdüğü için. Sırtımız aktif. Şimdi sağ kol çek, sol kol. Yürümeye devam edin. Sol. Bunu seveceksiniz. 3 adım öne, 3 adım geriye ya da ne kadar mesafe varsa televizyonla ya da ekranla karşınızda devam edin. Geri adım atarken de dikkat edin arkada bir şey olmamasına. Evde gezen ufaklıklar var çünkü biliyorum. İkinci, üçüncü gebelikler ya da daha fazlası olabiliyor. Böyle ufaklıklar dolanırken yapanlara bayılıyorum. Fotoğraf gönderiyorlar. Çok seviniyorum. Böyle hayranlıkla onlar da. Çünkü anneyi örnek alıyorlar. Çok önemli. Ben de çocuklarıma bunu öğretiyorum. Benim çocuklar da koridorda yürüyor. Dışarı çıkmaya şu anda hani çok böyle zamanımız, imkanları olmadığı için, ders çalıştıkları için ders aralarında bir bakıyorum kulaklıklarını takmışlar. Koridorda sanki çok uzun bir koridor varmış gibi ama yaklaşık 10.000 adım falan atıyorlar yani sağlam gün içerisinde. Çok seviniyorum. Neden? Çünkü anne örnek. Anne çok iyi bir örnek. O yüzden görüyorlar ki anne hareketli, anne egzersiz yapıyor. Çocuklar da küçüklükten beri aşılandıkları için. Evet, yürüyüşler iyi gidiyordur umarım. Yorumlarınızı bekliyorum egzersiz sonrasında. Geri dönüşleriniz benim için çok çok önemli. Abonelikleriniz çok çok önemli. YouTube kanalına ücretsiz abone olabiliyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemeden abone olarak izlerseniz bana faydası olur. En azından televizyondan izlediğinizi biliyorum. Daha kolay açılıyor. Ama oturum açıp girmek daha memnun olurum, sevinirim. Daha çok büyüyelim, daha çok kişiye ulaşalım. Hedefimiz bu. Tüm hamileler bilinçli bir şekilde spor yapsınlar. Birlikte spor yapalım. Daha da büyüyelim. O yüzden abone olarak izlemeyi unutmayın lütfen.
Son. Şimdi sağ kolu açıyorum, sağ bacak. Sol. Aynı anda biraz daha yavaş yapalım. Hissediyorum şimdi. Aman hocam bir hareketten öbürüne geçtik diyorsunuz. Ama şu an yürüyüş yaptığımızı unutmayın. Yürürken arada durmuyoruz öyle 5 dakikada bir. Biraz daha yavaş. Nefes. Kaldır kolu, bırak. Kaldır, bırak. Kaldır, bırak. Bacaklar yansın. Kalçamız sabit. Kalçamı sağa sola döndürmüyorum. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Al, ver. Al, ver. Son kez. Şimdi yine öne geriye. Yürüyüş devam. Kolla beraber. Ağırlığı sıkıyorum. Yumruklarımın içinde, avucumun içinde sıkıyorum. Yumruklarımı hissediyorum. Öne geriye. Dik duruyorum. Yürürken böyle aşağıya doğru bakmayın lütfen. Hemen kamburumuz çıkıyor çünkü. Aşağıda hiçbir şey yok. Dimdik duruyorum. Önünüzde herhangi bir engel yoksa ki zaten olmamalı. Dikkat edin. Tam karşıya bakarak. Çenemiz karşıda. Aşağı düşürmüyoruz. Kendimizi iyi hissetmeye başlamışızdır. 5 dakikayı geçtik. Daha fazla oldu. Evet. Şimdi kollarımı uzatıyorum. Burada birazdan bacakları da harekete geçireceğim. Biraz bacaklarımız dinlensin. Kollar devam. Dirsekleri geriye itip öne doğru uzatıyorum kolları. Yanlara açıyorum bacakları da.
Bu yürüyüşleri kardiyo gibi görebilirsiniz aslında. Bilerek kardiyo yazmıyorum çünkü yürüyüş ağırlıklı egzersizler. Ama nabzımız yükseliyor, kendimizi iyi hissediyoruz. Çok yavaş tempoda gitmiyor açıkçası. Orta ve hızlı. Öyle düşünün. Devam. 10, 9, 8, 7, 6. Kolları bıraktıktan sonra bacaklar devam edecek yürümeye. Yanlara doğru. Son. Kollar bacak yanında. Sabit tutuyorum. Avuç içinde ağırlıkları sıkmaya devam. Dimdik duruyorum. Omuzlar bir tık geri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Harikasın. Kollar yanlarda. Şimdi hazır ol. Öne geriye giderken kaldır. Geri giderken kaldır. Benimle beraber güçlü nefes veriyorum yukarı kaldırırken. Burada kaldım şimdi. Olduğum yerde. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Serbest bırak kolları. Öne doğru yürü. Ağırlıkları şöyle avuç içinde gezdir. Su şişesi varsa bir yudum su iç. Salla kolları. Rahat bırak. Yumruğu sıkmıyorum şu an. Yani ağırlıkları sıkmıyorum. Dikkat edin ayağınıza düşmesin. Gevşek bıraktım. Fakat avucumun içinde. Çok iyi. Devam.
Şimdi yürüyüşe devam ediyorum. Sağ kol, sol kol. Olduğum yerde omzumu kaldırmıyorum. Sanki omzumla kulağımın arasında bir tenis topu var. Sadece kolum yukarı dümdüz. Kaldır, indir, kaldır, indir. Yürüyüşe devam. Hızınızı siz ayarlayın. Çok hızlı yürümek zorunda değilsiniz ki yürümeyin zaten. Yavaş yavaş. Yavaşlatıyorum adımlarımı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. Yine öne, geriye. Öne, geriye. Harikasınız. Devam ediyoruz. Durmak yok. Çok iyi. Şimdi dirsekleri büktüm. Öne geriye giderken hafif hafif yumruğu karşıya gösterip çekiyorum. Sırt aktif burada. Omuzlar geri. Evet, şimdi şöyle bacaklarımızı yanlara, ağırlıkları serbest bırakalım. Bir anlık elinizden de bırakabilirsiniz yere doğru. Ya da benim gibi böyle kolları salarak aşağıya, yumruğu sıkmadan bir sağ bir sol. Harikayız. Kendimizi iyi hissediyoruz. Biraz yorulduk ama iyi hissediyoruz.
Son. Şimdi burada dizleri hafif büküyorum. Topuk, kalçam geride. Kalçayı geri itiyorum. İçeride değil. Nefesle hafif hafif dizlerimi ileri itmeden biraz daha şimdi aşağıya doğru karnımın hizasında çekiyorum, uzatıyorum. Çek, uzat. Karşı size doğru yapayım. Nefes. Yandan görüyorsunuz aynadan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Harikayız. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim. Kollarımızı sallayarak. Gayet güzel. Nefes. Süremiz çok iyi. Kolları serbest bırakarak öne doğru, geriye doğru. Şimdi ortada kaldım. Yumruklar, sıktım ağırlığı, nefes al. Parmak ucu, güçlü nefes. Al, ver, ver. Adımlarımı yana açarak parmak ucu dokunuyorum. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? İyisiniz. Uzat, çek. Söylediğim gibi hafif kardiyo. Tabii ağırlığımız da var. Bu bizim için çok büyük etken. Kollarımız çalışıyor. Tüm bedenimiz çalışıyor ama yürüyüş ağırlıklı gidiyoruz dediğim gibi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi yana adım atıyorum. Ellerim yanda, sabit. Ortaya geliyorum, sağ. Ortaya geliyorum, sol. Çok iyi. Aşağı yukarı.
Harikayız. Devam. Nefes önemli. Unutmayın. Al ver. Kollar sabit, devam. Şöyle salla kolları hatta. Son kez. Güzel. Ağırlıkları güzel hissettik. Evet, şimdi parmak ucuna kalk. Kolları kaldır, bırak. Nefes al, ver. Şöyle tam kalça genişliğinde açın bacaklarınızı. Al, al, al nefes, ver. Al, ver. Al, ver. 5, 4, 3, 2, son. Güzel. Ağırlıkları bıraktım. Evet, şöyle bir kollarımızı sallayalım. Bir kendine gelsin bacaklarımız. Şöyle topuk kalçaya. Kolları serbest bırak. Üst bacak rahatlasın. Şöyle bir gerelim. Evet. Şimdi bacakları açtım. Burada kalça geriye nefes aldım.
Aldım nefes, kalçayı geri itiyorum öne doğru. Al nefes, ver. Al, ver. Al, ver. Son kez. Şöyle yanları esnetelim, kolumuzu uzatalım. Kalçamı döndürmüyorum, kalça sabit. Geldim ortaya, diğer tarafa. Tekrar. Son kez. Kolları arkada birleştirdim. Bacakları yavaşça kapatıyorum. Şöyle bir sağ bir sol. Şöyle yukarı kaldırdım. Arkayı göstereyim. Nefes aldım. Aşağı nefesi verirken itiyorum kolları. Tekrar çekiyorum. Nefes aldım. Son kez aldım. Kolları rahat bırak. Şöyle sallayalım. Geçmiş olsun. Umarım keyifliydi. Evet, biraz yorucuydu. Biraz böyle bir kardiyo gibi hissettik. Ama seveceğinizi biliyorum. Seveceğinizi bildiğim için hazırladım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.